Adın ne adın?
Ha!
Adımı sordun değil mi? Bak anlatayım. Haçan anam bana hamileyken bizim aile birbirine girmiş. Kimi demiş kız olacak, kimi demiş oğlan olacak. Oğlan idi kız idi, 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 oğlan idi...
Oğlum doğurt artık şu ananı.
Ya!
Şaşırttınız beni. Baştan alalım. Anam olmuş 1 aylık, anam olmuş 2 aylık, anam olmuş 3 aylık, anam olmuş 4 aylık, anam olmuş 5 aylık, anam olmuş 7 aylık,
Bu herif ne zaman doğacak Ramazan?
Ya doğ artık, Allah rızası için doğ be!
anam olmuş 8 aylık. Ya durun be! Anam olmuş 8 aylık, anam olmuş 9 aylık ve ben dünyaya gelmişim.
Çok şükür anası doğurdu.
Adını söyle, adını!
Efendim söyletmedin ki ben doğa geleydim. Ben dünyaya geldikten sonra babam demiş ki hadi Hızır olacak. Anam demiş yok Yunus olacak. Ortalık birbirine girmiş. Araya girmeseler kan çıkacak. Ana tarafından baba tarafı ikiye ayrılmış. Biri der Hızır olacak, biri der Yunus olacak. Biri der Yunus olacak. Hızır idi Yunus idi, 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 Hızır idi Yunus idi,
Bunu susacağı yok Şaban.
Evet kaçalım Ramazan.
Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi.
Evet.